HDP heyetinden Libya'da Türkiye karşıtı görüşme. Sırbistan'dan küstah tehdit. Türkiye Kosova'ya Bayraktar TB2 satarsa sorun yaşarız. Rus basını. Türk postundaki kurt. Türkiye Rusya'ya bir meydan okuyor. Yunanistan'dan Türkiye'ye mesaj. Tüm senaryolara hazırlanıyoruz. Macron haddini aştı. Türkleri masada tek görmek istemiyorum. Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. HDP Adana Milletvekili Tülay Hatimoğulları öncülüğündeki heyet, darbeci Hafter'in El Müstakbel Partisi'nin başkanı Doktor Abdülhadi El-Huveyc'le Bingazi'de bir araya gelerek Erdoğan'ın Libya Deniz Antlaşması'nı kabul etmiyoruz dedi. Hafter'in El Mustakbel Partisi'nin başkanı Doktor Abdülhadi El-Huveyc'le bir araya gelen HDP heyeti Türkiye karşıtı çalışma yürüttü. 19 Aralık'ta düzenlendiği ifade edilen görüşmede HDP yetkililerinin Türkiye ile Libya arasında imzalanan MEP Antlaşması'nı reddettiklerini söylediği aktarıldı. Erdoğan'ın Libya'daki tek taraflı politikasını, özellikle deniz antlaşmasını kabul etmiyoruz. Hafter'in kurmayı Doktor Abdülhadi El-Huveyş, Türkiye Erdoğan'ın politikalarından ibaret değil. Türkiye'de muhalefet daha da güçleniyor. Biz onlarla aynı doğrultuda fikirler paylaşıyoruz ifadesini kullandı. Hem kendi hem de Libya halkının hakkının gaspını önlemek için harekete geçen Ankara, Libya'da seçilmiş ve Birleşmiş Milletler tarafından tanınan hükümetle dengeleri değiştiren Münhasır Ekonomik Bölge Antlaşması'nı imzalamıştı. Mavi Vatan doktrini ortaya koyan Türkiye, Akdeniz'deki enerji çalışmasında geri kalmayacağının sinyalini vermişti. Libya'daki meşru hükümete askeri ve teknik destek de veren Türkiye, Trablus'un düşmesine yakın bir zamanda devreye girerek Libya ordusunun Hafter'e karşı zafer kazanmasında büyük rol oynadı. Bu hamle başta Yunanistan ve Güney Kıbrıs olmak üzere Fransa, ABD, Mısır ve İsrail'in planlarını bozmuştu. Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić, Türkiye'nin Kosova'ya Bayraktar TB2 SİHA satmaması gerektiğini söyleyerek üstü kapalı bir tehditte bulundu. Kosova Bölgesel Kalkınma Bakanı ve Kosova Demokratik Türk Partisi Genel Başkanı Fikrim Damka, Bayraktar SİHA alımı doğrultusunda çalıştıklarını söyledi. Kosova'nın bu çıkışı Sırbistan'ı fena halde rahatsız etti. Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić, Türkiye'nin Kosova'ya İHA satması halinde iki ülke ilişkilerinde bazı sorunlar oluşacağını söyledi. Doğu Akdeniz Politik'te yer alan habere göre Vučić yaptığı açıklamada Türkiye Bayraktar TB2'yi Kosova'ya ihraç ederse ilişkilerimiz açısından sonuçları olacaktır. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a saygı duyuyoruz ancak bu durum şüphesiz iki ülke arasındaki ilişkileri etkileyecektir. Uluslararası hukuka göre Türkiye'nin Kosova gibi orduya sahip olma hakkı olmayan bir ülkeyi silahlandırma hakkı yoktur. Fakat gördüğünüz gibi uluslararası hukuk kimin umrunda diyerek tepki çeken ifadeler kullandı. Rusya'nın en çok okunan haftalık gazetesi AİF, Türk Devletleri Teşkilatı'nın ve başı çeken lider Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Rusya'nın Sibirya'sını içine alan Türk Dünyası haritası hedefiyle Rusya için bir tehdit olduğunu yazdı. 1 trilyon doları aşkın hizmet ve mal üreten 180 milyonluk nüfusa sahip üyesi bulunan Türk Devletleri Teşkilatı, askeri ve siyasi açıdan büyük güç odakları için yeni bir oyuncu olarak dengeleri değiştirdiğini hissettirmeye devam ediyor.
En son Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan ve Özbekistan Cumhurbaşkanları tarafından imzalanan Semerkant Bildirisi'nde işbirliği ve dayanışmayı derinleştirme ve genişletme konusundaki taahhütleri vurgulandı. Rusya'nın en çok okunan haftalık gazetesi Argumenti Fakt'ında yer alan Türk Postundaki Kurt, Türkiye Rusya'nın Orta Asya'daki çıkarlarını tehdit ediyor mu başlıklı yazıda Cumhurbaşkanı Erdoğan ve MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin Türk Dünyası haritasıyla birlikte poz verdiği kare üzerinden Türkiye ve Başkan Erdoğan hakkında algı operasyonuna girişti. TDT üyesi Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan ve Özbekistan'la Türkmenistan'ın ortak bir enerji koridoru oluşturulması için müzakerelere başlayacağı bilgisi aktarılan haberde. Daha önce Kasım ortasında TDT liderleri örgütün ilk zirvesinde Semerkant'ta bir araya gelmişti. Türkiye son yıllarda Orta Asya'da çok aktif. Recep Tayyip Erdoğan Türk Birliği'nden çok bahsediyor ve Türk liderlerin ortakları ona önemli hediyeler veriyor. Örneğin sadece Türkiye'yi değil, tüm Orta Asya'yı ve hatta Rusya'nın Sibirya'sını içine alan Türk Dünyası haritası gibi denildi. Türkiye Cumhurbaşkanı toprak iştahını ilk kez 2016'da açıklamıştı. İfadesinin yer aldığı haberde işgalci iddiaları dillendirilerek 17 Kasım 2021'de Recep Tayyip Erdoğan, iktidardaki koalisyon ortağı Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli ile bir araya gelmişti. Bahçeli, Cumhurbaşkanı'na bir Türk Dünyası haritası hediye etti. Haritaya bakılırsa sadece Türkiye topraklarını değil, tüm Orta Asya'yı ve Rusya'nın Sibirya'sını da içeriyor analizi yapıldı. Yazıda Erdoğan liderliğindeki Türkiye'nin Orta Doğu ve Asya'daki emelleri şu şekilde kaydedildi. Erdoğan, bizim çıkar alanlarımız arasında Irak, Suriye, Libya, Kırım, Karabağ, Azerbaycan, Bosna ve diğer kardeş bölgeler var demişti. Birçok tarihçi Kıbrıs, Halep, Musul, Erbil, Kerkük, Batum, Selanik, Varna, Batı Trakya ve Ege Denizi'ndeki adaların Türkiye'nin sınırlarına dahil edilmesi gerektiğine inanıyor. Erdoğan'ın birlik anlayışı ekonomik, ticari, kültürel ve eğitim bağlarının gelişmesi demek. Ama her şey kültür ve ticaretle sınırlı değil. Türkiye aktif olarak Orta Asya ile askeri bağlar geliştiriyor. Örneğin Türk medyası bir pan-Türkist ordunun yaratılması ihtimaliyle ilgili olarak yazıyor. Ankara, Kazakistan, Özbekistan ve Kırgızistan'la askeri ikmal konusunu görüşüyor. 2021 yazının başlarında Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü'nün bir parçası olan Kırgızistan, Bayraktar insansız hava araçlarının tedariki için Türkiye ile bir sözleşme imzaladı. Kazakistan ve Özbekistan'la da görüşmeler sürüyor. Haberde Orta Doğu ve Orta Asya Araştırmaları Merkezi Direktörü Semon Bagdasarov, Türk Devletleri Teşkilatı'nın Rusya'ya meydan okumak için kurulduğundan hiç şüphem yok. Söylendiği gibi iki ayı aynı inde yaşayamaz. Daha doğrusu Türk kurdu, Rus ayısını bu kez güney ininden kovmak istiyor dedi. Kazak siyaset bilimci Marat Şibitov'a göre Türkiye yumuşak güç araçlarını kullanmakta çok daha iyi. Türk sineması, eğitim ve kültür merkezleri ve insani yardım programları gibi. Yazının sonuç kısmında bölgedeki hareketlenme hakkında Rusya'nın bir planı olduğu şu sözlerle ifade edildi. Orta Asya-Rusya zirvesinde Tacikistan Devlet Başkanı Rahman, bölgede sürekli olarak Rusya'nın katılımıyla çeşitli düzeylerde zirveler yapıldığına ancak belirgin bir atılımın görülmediğine dikkat çekmişti.
Vladimir Putin, Rahman'a büyük ölçüde haklı olduğunu söyleyerek ona katılmıştı. Bu yüzden belki de yakın gelecekte Rusya'nın Orta Asya politikasında bazı değişiklikler görebiliriz. Yunanistan Savunma Bakanı Nikos Panagiotopoulos, newsbomb.gr haber sitesine verdiği özel röportajda Ege'de tırmanan gerilimin arka planına karşı yine Türkiye'ye bir mesaj gönderdi. Bakan Panagiotopoulos mesajında düşmanca hareket etmeye kalkışması halinde herkese maliyeti yüksek olacaktır ifadelerini kullanıyor. Panagiotopoulos röportajında özetle şu ifadeleri kullandı. Türkiye'nin uyguladığı revizyonist politikası beni kaygılandırıyor. Yunanistan tetikte olmaya devam ediyor ve caydırıcı gücünü güçlendiriyor. Tüm senaryolara hazırlanıyoruz. Tehlike var ve bu yüzden caydırıcı gücümüzü güçlendiriyoruz. Düşmanca bir eylemde bulunacak olan herkese maliyeti herhangi bir faydadan çok daha ağır basacaktır. Kyriakos Mitsotakis ve Tayyip Erdoğan'ın diplomatik danışmanlarının iletişim kanalının yeniden faaliyete geçmesi iyi bir haber. Benim de Akar'la olan iletişim kanalımız aktif. NATO Savunma Bakanları toplantısında konuşma fırsatı bulduk. Zaman zaman karşılıklı fikir alışverişinde bulunuyoruz. Savunma Bakanları nezdinde bu iletişim kanalı açık kalmalı çünkü bir kriz durumunda gerilimi azaltmak için adımlar atılabilir. Yunan Bakan Doğu Akdeniz'deki gelişmeler ve Mısır Cumhurbaşkanı Sisi'nin Mısır'ın deniz sınırlarını batıya doğru sınırlandırma kararını, aynı zamanda Türkiye ile Libya arasında 2019'da imzalanan mutabakatı yasa dışı olarak bir kenara ittiğinin bir kanıtı olduğunu ileri sürdü. Panagiotopoulos, Yunanistan-Mısır'la ilişkilerinin çok yakın olduğunu sözlerine ekledi. Yunanistan'daki S-300 savunma sistemlerinin Ukrayna'ya gönderilebileceğine yönelik haberleri de değinen Panagiotopoulos, S-300'lerin Ukrayna'ya gönderilmesi hiç de basit bir konu değil. Savunma gücümüzü herhangi bir şekilde zayıflamaya kesinlikle niyetimiz yok. Senaryolar var ancak savunma sistemlerinin ikame edilmesine yönelik hiçbir resmi teklif yok ifadelerini kullandı. Öte yandan Yunanistan Silahlı Kuvvetleri ile Birleşik Arap Emirlikleri Silahlı Kuvvetleri arasında Atina'da askeri işbirliği programı imzalandı. Yapılan açıklamada iki ülke arasında askeri alanda işbirliğinin 2023 yılında da devam etmesi ve karşılıklı olarak tatbikatların ve eğitim amaçlı ziyaretlerin gerçekleşmesi konularında mutabık kalındığı belirtiliyor. Ayrıca kriz yönetimi, afet müdahalesi ve elektronik harp konularında ortak eğitim kursları, özel kuvvetler, özel harekat kuvvetleri ortak eğitimi gibi yer aldığı programın imzalanmasıyla birlikte iki ülke arasında sürekli gelişen askeri işbirliği teyit edilmiş, silahlı kuvvetlerin bağları daha da güçlenmiş ve aynı zamanda birlikte çalışılabilirlikleri genişletilmiş, Yunanistan'ın oynadığı rolün güçlenmesine katkıda bulunulmuştur denildi. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Ürdün'de düzenlenen Bağdat İşbirliği ve Ortaklık Konferansı dönüşü uçakta gazetecilere konuştu. Gazetecilerin sorularını yanıtlayan Fransa Cumhurbaşkanı Macron, Çinlilerin ve Türklerin Rusya ile yalnız müzakere etmesini istemiyorum, dedi. Avrupa'nın NATO içinde daha kararlı bir rol üstlenmesi gerektiğini dile getiren Macron, İttifak bağlı olmam gereken bir şey değil, seçmem gereken ve birlikte çalıştığım bir şey. Stratejik özerkliğimizi yeniden düşünmeliyiz, dedi. Avrupa teknoloji ve savunma yetenekleri konusunda daha fazla bağımsızlık kazanmalıdır, diyen Macron, Avrupa'nın kendisini geliştirme çabasının da NATO'ya bir alternatif olarak görülmemesi gerektiğini dile getirerek, Daha güçlü bir Avrupa, ittifak içinde kıtanın daha bağımsız olmasını sağlayacaktır. NATO'nun içinde NATO ile birlikte hareket etmeye imkan tanıyacak fakat NATO'ya bağımlı olmamayı getirecektir, dedi. Wall Street Journal'da yayımlanan haberde Macron'un Rusya-Ukrayna arasındaki gerilimin kaynaklarından biri olduğuna da değinilirken Doğu Avrupa ülkelerinin liderlerinin Macron'u suçladığı da belirtildi. Macron, Rusya-Ukrayna savaşının başladığı dönemde ve öncesinde de Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le görüşüyor ve hatta tehdit ediyordu. Macron'un uçakta gazetecilere bütün Avrupalılar ve Batılılar bana ahlak dersi verenler bana müzakere masasında kimin oturması gerektiğini söylemeli. Bana kalırsa ben Çinlilerin ve Türklerin bundan sonraki aşamada ne olacağını görüşmek için yalnız müzakere etmelerini istemiyorum dediği ifade edildi. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.